Merhaba, ben Nazlı.
Merhaba, ben Serra.
Meraklısına Psikoloji'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bir müddettir yoktuk aslında. Biz de çok özledik videolarımızı çekmeyi.
Evet.
İnşallah şimdi kış itibariyle, Ocak itibariyle daha düzenli bir şekilde videolarımızı yayınlayacağız.
Evet, daha sık görüşmeyi umuyoruz biz de. Ve şimdi bu açılışı da biraz yine gündemde çok dolaşan <laughs> bir kavramla açalım dedik. Ghosting kavramından bahsedeceğiz. Tam Türkçe'ye geçişi yok ama hayalet sevgili, hayaletsileşmek falan gibi çevirebiliriz belki. Nedir bu? Bir anda bir ilişkinin başlama aşamasında ya da ilişkinin yeni başlarında diyelim, bir tarafın diğer tarafı bir anda habersizce görmezden gelmeye başlaması, bir anda iletişimi kesmesi ve adeta ortadan kaybolması gibi açıklayabiliriz. Bunu yapan kişilere de ghoster deniyor şu anda. Daha çok 2000'li yıllarda tabii ki başlamış bir şey. Tahmin edersiniz ki sosyal mecraların etkisiyle birlikte ortaya çıkmış bir kavram. Çünkü sosyal mecralarda var olmak pıt diye var oluyoruz, yok olmak da aynen öyle pıt diye yok olabiliyoruz. İsmimiz gerçek olmayabiliyor. Zaten birbirimizle ilgili çok az şey bilebiliyoruz vesaire.
Cismimiz bile gerçek olmayabiliyor aslında.
Aynen öyle, resimler bile, görüntüler bile gerçek olmayabiliyor. O yüzden de hani bu sosyal mecralarda etkileşimler arttıkça ghosting'de de felaket bir artış başladı. Genelde kadınların daha çok mağdur olduğunu görüyoruz ama erkeklerin de bu anlamda mağdur olduğu örnekler de mevcut tabii ki.
Aslında baktığımızda şey tarzı ilişkiler, yani hani böyle bağ kurulan ilişkilerde derinleşirsiniz ya, tam zıttı. FOBO denilen bir kavrama denk geliniyor. Ne demek FOBO? Fear of Better Possibilities, yani daha iyi bir opsiyonum var mı? Opsiyonlar o kadar fazla ki bu sosyal mecralarda. Bir kişiyle konuşuluyor, başlanıyor. En ufak bir şey rahatsız ettiğinde ya ben bununla uğraşamam, zaten bir sürü opsiyonum var, kesin daha iyisini bulurum, daha iyisi vardır gibi ve o kadar parametre var ki daha güzeli olabilir, daha çekicisi olabilir, daha kültürlüsü olabilir, daha eğitimlisi olabilir. Bu dahalar hiçbir şekilde bitmiyor. Dolayısıyla böyle bir kısır döngüye giriyor. Genelde bu ghosting durumu ilişkinin başlangıç aşamasında oluyor, evet, ama şöyle de görüyoruz, yani başlayamadan bir gün konuşuldu mesela, yoğun bir konuşma oldu ve ertesi gün yok olundu. Veyahut da işte telefon aşamasına geçildi, birkaç gün telefonlarda konuşuldu ve yok olundu. Görüşmeye başlanıldı, bir iki tane görüşmeye çıkıldı ve bir taraf yok oldu. Ya da bir şekilde ilişki başlıyormuş gibi oldu, bir cinsellik yaşandı ve kişi tekrar yok oldu. Şey demek değil tam olarak galiba, <laughs> yanlış anlamıyorsam, bende de çok fazla bu kavramlar oturmuyor ama bir şey tarzı ilişkiler de var. Yani görüşülüyor, bir şeyler yaşanıyor, ediliyor, sonra bir hafta hiç kimse birbirinden habersiz, sonra tekrar bir taraf ortaya çıkıyor, tekrar görüşülüyor, tekrar yok oluyor, tekrar geliyor. Böyle bir şey değil. Yani bir anda Tamamıyla hayalet gibi, hani öldü mü kaldı mı bilmiyorsunuz. Engelleniyorsunuz, bloklanıyorsunuz, her şey siliniyor, her taraftan siliniyorsunuz ve bir daha ulaşamıyorsunuz bu kişiye.
Yok, yok, yokmuş gibi artık. Öyle bir şey hiç yaşanmamışçasına.
Aynen. Hiç yaşanmamış gibi. Aynen o şekilde oluyor.
Evet. Nasıl oluyor? Neden oluyor? Aslında biraz bağlanmayla istersen ilişkisini de bahset.
Hı hı. Şimdi şöyle, genelde şöyle bir durum var. Kaçıngan bağlanan kişilerde daha çok görüyoruz bunu ama daha uç boyutta bir kaçıngan bağlanma. Kaçıngan bağlanma ne demek? Aslında şu demek. Bağlanma stili olarak zamanında çok fazla acı çekmiş, çok fazla terk edilmelere maruz kalmış ama bu illa ilişki boyutunda olmak zorunda değil, çocukluğunda da olabilir. Ve o acıyla artık bir daha uğraşmamak için bağ kurmayan insan demek. Sürekli bir ayağının dışarıda olması demek. Şimdi bu insanlarda bu ghosting'i çok fazla görüyoruz. Çünkü en ufak bir şeyi bağlanma sinyali olarak algılayabiliyor. Yani standart bir konuşma içinde ya sen bu akşam ne yapıyorsun ya da kiminlesin ya da nereye gidiyorsun lafı bile benim özgürlüğüm kısıtlanıyor. Sorumluluk almak zorundayım ve ben bunun altından kalkamayacağım. Acı çekmeye kadar gidebilirim ama bu bilinçli değil. Yani biz o kişiye sorduğumuzda niye ghost ettin? Acı mı çekecektin ki? Ne acısı? Yani acı gibi bir şey düşünmez.
Evet. Ama çok hızlı tetikleniliyorlar.
Çok hızlı tetikleniyorlar.
Yani buluttan çok hızlı nem kapılabiliyor gerçekten.
Nem kapıyorlar. Aynen. Dolayısıyla bu insanların ghost etme potansiyellerinin çok çok daha yüksek olduğunu görüyoruz.
Evet, aynen. Ama tabii şimdi burada çok gruplamayı sevmiyorum ama aşağı yukarı bir iki gruba bölebiliriz. Çünkü bir tanesi gerçekten bu niyetle başlamayıp tetiklenip ortadan kaybolanlar.
İşte bu kaçıngan bağlananlar.
Evet. Onun için kaçmak aslında bir konfor alanı olmuş oluyor. Yani şimdi hepimizin farklı baş etme yöntemleri var. O da bir kendince tehlike algıladığında, belki bilinçaltı düzeyinde bir tehlike algıladığında ortadan yok olarak kendini koruyor ve bu şekilde baş ediyor konuyla. Bir yandan da ama bir grup daha var ki onlar çok daha bilinçli yapıyor bunu. Yani aslında çok da iyi niyetli olmayarak, biraz ilişki skoru peşinde koşarak, yani biraz takılayım ve sonra da bir anda ortadan kaybolurum ve beni zaten nasıl olsa bulamaz falan gibi bir rahatlıkla aslında burada kötü bir niyetin devreye girdiği örnekler de var. Burada da tabii ki bunun da derininde, çocukluğunda bir şeyler var ama birazcık daha işte kişilik bozuklukları, biraz daha ciddi vakalarda bu denli kötü niyeti görebiliyoruz. Adeta bu insanlar karşı cinsi değersizleştirerek, onu bu şekilde yok sayarak, üzerek bir şeylerin öcünü alıyor gibi, kendini rahatlatıyor gibi, geçmişe yönelik kapanmamış dosyalarının ya da kafasında oturtamadığı o çocukluk anılarının acısını çıkartırcasına, bundan hiç de pişmanlık duymadan yapan bir grup da var. Tabii bu grupla pek yollarımız kesişmiyor. Umarım <laughs> daha sık kesişir. Biz biraz daha mağdurlarla karşılaşıyoruz, değil mi?
Aynen. Evet, yani ghost edenler genelde seanslara gelenler değil, genelde mağdurlar geliyor. O yüzden umarız ki bu video daha çok ghost edenlere bir şekilde ulaşır. Çünkü dışarıdan mağdurlar tarafından bu insanlar artık kötü insanlar olarak algılanabiliyor. Yani kötü biri, bana bunu yaptı vesaire gibi. Aslında onlara baktığımızda da içlerinde kocaman yaralı bir çocuklar var. Ama tabii ki mağdurun bunu Anlama gibi bir zorunluluğu yok. Hatta anlamasın ki orada da kalmasın. Çünkü mağdurların da aslında bir takım özellikleri var. Çünkü aslında ghost edenlerin genelde sinyalleri oluyor. Ya işte bir anda çok yoğun bir şekilde mesajlara, yazışmalara falan girip bir anda bunun sıklığını kaybetmek gibi.
Bu arada o kavram da yeni çıktı. Love bombing, aşk bombardımanı.
Love bombing.
Belki onunla ilgili de bir video çekeriz.
Kesin çekelim.
Bu arada bu konular evet.
Hepsi birbiriyle bağlantılı çünkü. Yani hepsi bağlanmanın ve duygusal şiddetin birer alt başlıkları aslında.
Sonucu gibi, evet.
Şimdi mağdurların sinyalleri iyi okuması önemli. Dediğim gibi bunlar bir anda yoğun başlayıp bir anda sıklığı azaltabiliyorlar. Kaçak oynuyorlar, kaçak cevaplar verebiliyorlar. Akıl karıştırıyorlar. Yani iç ses size şunu söylüyor. Bir yerde bir şey var ya. Yani hani bir şey var sanki, içime sinmeyen bir şey varı söyleyebiliyor size. Ve şimdi mağdurlara baktığımızda aslında iki tip mağdur var. Bu arada mağdur özellikle şu insanı seçiyor diye bir şey yok. Herkes mağdur olabilir. Ama güvenli bağlananlar var, bir de kaygılı bağlananlar var mağdurların içinde. Güvenli bağlananlar zaten sinyalleri çok erken evrede anlıyorlar ve zaten hemen sınırlarını çiziyorlar. Güvensiz bağlanan, yani kaygılı bağlanan kişiler ise kendileri de tetiklenmeye başlıyor. Çünkü kaygılı bağlananın da terk edilmek gibi bir korkusu var, sevilmemek gibi bir korkusu var. Dolayısıyla o tetikleniyor ve oldurmaya çalışıyor. Kaygılı bağlanmanın en önemli şeyi sınır kabul etmemesi. O sınırı görmezden geliyor, sınır çizilmesi gerektiğini görmezden geliyor ve oldurmaya çalışıyor ki diğer kişi eğer oldurtursa kendi güvenini geri kazanacak, kendini değerli hissedecek. Halbuki durum hiç böyle değil. Kaçınganla kaygılı bağlanma genelde travmatik bir bağlanmadır ve insanlar eğer bunun bilincinde değil ve niyetleri bunları düzeltme yönünde değilse genelde travmatik sonuç bırakır ve genelde de kaygılı bağlanmanın üstünde daha çok travmatik bir sonuç bırakır. <laughs>
Yani şunu eklemek istiyorum. Burada hani eğer kendinizi mağdur konumunda görüyorsanız aslında konu sizden çok bağımsız. Çünkü mağdur olan kişiyle biz seanslarımızda şunu çok görüyoruz. Şunu demiştim aslında, o muhtemelen ona kötü geldi. Bunu şöyle mi zannetti acaba? O gün şunu demeseydim falan gibi çok fazla kendine dönebiliyor. Çok fazla öz eleştiri yapabiliyor gereksiz yere. Oysa ki burada aslında Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet meselesi değil. O kişinin bağ kurmaktan kaçınmasıyla ilgili bir konu. Dolayısıyla bu size rastladı ve sizde böyle oldu. Muhtemelen bir sonraki teşebbüsünde de yine ghost edecektir bu kişi.
Zaten araştırmalar da bunu gösteriyor. Yani ghost eden genelde ghost ediyor.
Evet.
Yani çok farkındalık kazanıp da kendi hayatında nelere mal olduğunu anlamadığı sürece bu paternini devam ediyor.
Aynen öyle. Burada hani şeyin altını çizelim. Gitmek, ilişkiyi bitirmek herkesin hakkı tabii ki. Ama bunu yapmanın bir yöntemi vardır. Yani sonuçta öyle ya da böyle kısa bir sürede olsa bir şeyler yaşanmıştır ve buna bir nokta konulmasını istiyorsak bunu gerektiği gibi yapmamız gerekir. En azından istemediğimizi karşı tarafa söyleme sorumluluğumuz vardır.
Bütün o kocaman soru işaretleriyle karşımızdaki kişiyi baş başa bırakmak gerçekten oldukça sağlıksız. Giderken de gittiğimizi söylemek, kırıp dökmeden, onun benliğini, özgüvenini zedelemeden gitmek. Marifet zaten bu. Yoksa hani bu gerçekten bir duygusal şiddete dönmüş oluyor.
Aynen öyle.
Aa varım, çok güzelsin, sana şunları alırım, bunları alırım. Sonra bir anda yok olurum ve sen öyle seni yükselttiğim yerde tek başına kala kalırsın. Yani bu gerçekten birine zarar vermek olmuş oluyor.
Bu arada gerçekten güvenli bağlanan biri bile bunlara maruz kaldığında gerçekten bir müddet özgüveni zedeleniyor. Yani kolay bir şey değil tepeden aşağı bırakılıyor olmak.
Hı hı, hı hı.
O yüzden zaten duygusal şiddet deniliyor. Çünkü bir yanıyla şiddete maruz kalmış oluyor kişi. Mantık hep şu, biri gider diğeri gelir. Evet, biri gider diğeri gelir. Bu her zaman böyledir. Ama bugünkü günde diğerinin gelmesi bir dakika. Zaten orada bekleyen milyonlarca var. Evet, hani bu kadar hızlıyız ama günün sonunda şu oluyor. Başkasını sevmeyi unuturken, başkasını sevmezken gün geliyor bir bakıyoruz ki kendimizi de sevmiyoruz. Çünkü kendimizin de birçok ihtiyacını karşılamıyoruz. Çünkü bağ kurmak çok temel bir ihtiyacımız. Yani doğduğumuzda bebeğin hayatta kalabilmesi anneyle, bakım verenle kurduğu bağa bağlı. Dolayısıyla büyüdüğümüzde de yetişkin olduğumuzda da aslında duygusal olarak da ayakta kalmamız bağlarımıza bağlı. O yüzden günün sonunda dönüp dolaşıp ghosterlar da kendine zarar veriyorlar aslında.
Evet öyle. Yani aslında o eşik bir atlatılabilse, bağ kurmanın sandığı kadar da tehlikeli bir şey olmadığını görebilse, kendine de, bünyesine de, ruhuna da ne kadar iyi geleceğini görecek.
Hı hı.
Ama kişiler bu riski almaktan ölesiye korkuyorlar. Gerçekten bu kişilere sesimizi duyurabilmeyi çok isterim.
İnşallah.
Evet.
Evet, ben bu arada ilişkiler açısından bu tanımların artık çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu devirde artık o love bombing dediğimiz, gaslighting dediğimiz, ghosting dediğimiz bunların hepsini ayrı ayrı ele alacağız.
Evet.
Gerçekten ilişkilerin çıkmazı haline geldi. İlişkilerin dışında bizce bu bir alanda daha görülüyor bu ghosting. İş dünyasında, iş görüşmelerinde başvurusunu yapıyor ve geri dönüş bile sağlanmıyor. Hani kabul edilmediğinin bile söylenilmiyor ki aslında neden kabul edilmediğinin de bir açıklaması verilirse iş başvurularını yapan kişiler için de çok daha sağlıklı olacaktır.
Evet.
Onlar da nelerine dikkat etmeleri gerektiğini göreceklerdir.
Evet, yani en azından hani bu geri bildirime vakit olmuyorsa bile sürecin olumsuz bir şekilde noktalanacağının bilgisini vermek çok önemli. Benim gözlemim zaten artık insanlar da buna o kadar alışmış durumdalar ki yani böyle şeyde de sosyal medyada ilişkisel anlamda da bir anda ortadan kaybolmalar başta insanlara daha tuhaf geliyordu.
Çok normal oldu.
Şu anda insanlar artık biraz alıştı. Bu da ghosting yaptı. Ya da iş görüşmelerinde de aynen öyle katılıyorum. Tam cevap gelmedi demek ki olumsuz falan. Hani bunlar artık çok fazla hayatımıza girdi.
Nasırlaşıyoruz. Yani aslında orada biz olumsuz bir duygu Yaşıyoruz ama nasırlaşmak zorunda kalıyoruz.
Evet, evet yani ama bunu gerçekten değiştirmek çok önemli bir şey. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bu arada love bombing, gaslighting, ghosting sürekli bir yabancı İngilizce kavramlar kullanıyoruz. Hani hoş olmuyor bu ama gerçekten literatürde tam anlamıyla evet yani Türkçeleri bulunmadığı için bu şekilde dile getiriyoruz.
Aşk bombardımanı.
Ama önemli de kavramlar olduğu için özellikle de ele almak istiyoruz. Hani bazılarını rahatsız edebilir, niye yabancı kelimeler kullanılıyor diye. Gerçekten tam anlamıyla şu anda henüz çevirimi olmadığı için böyle birkaç kelimeyle anlattığımız Türkçe versiyonları var.
Evet. Evet.
Onu da eklemiş olalım.
Gaslighting ile ilgili videomuz var, ona bakabilirsiniz.
Evet.
Love bombing yani aşk bombardımanı dediğimiz kısmı da tekrar çekeceğiz. Küçük bir şey daha söylemek istiyorum. Hani biz buna duygusal şiddet dedik ya ghosting'e bir anlamıyla. Şu ghost etmek değil ya da şu duygusal şiddet değil. Siz zaten duygusal şiddete farklı şekillerde uğruyorsunuz. Yani size kötü davranılıyor, saygısız davranılıyor, farklı farklı şiddetler uygulanıyor. Ve orada siz o kişiyi engelliyorsunuz, blokluyorsunuz, hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Bu ghost etmek değil, bu kendini korumak, kendini savunmak.
Hı.
Dolayısıyla o ikisi de karışmasın birbirine diye dipnot olarak geçmek istedim.
Evet. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar.
Lütfen merak ettiklerinizi yorum olarak yazın. Önemsiyoruz bu konuyu.
Evet, aynen. Görüşmek üzere diğer videolarda.
Hoşça kalın.
Bay bay.